Evet dostlar, cümleten selamünaleyküm. Bugün sizlerle birlikte, e, uzun zaman sonra Legend Online Reborn'a geri dönüş yaptık. Bu Warchune veyahut da Legend Online bitti değil. Onları tabii ki oynuyoruz. Tabii ki devam edeceğiz. Fakat Reborn'da biliyorsunuz eksi otuz dokuz level çarlarımız vardı. Buraya bir geri dönüş yapacağız. Böyle alancı, eksi otuz dokuzcu adamlarla. Gelmek isteyenler, tekrar başlamak isteyenler, hesap hani satın alıp başlamak isteyenler varsa WhatsApp grubumuz mevcut. Aşağıya bırakacağım. Şimdi klasiktir abi, girdik, bir on K B elmas attık. Bu arada elmaslarınızı uygun ve ucuz almak istiyorsanız Digipin'den, e, benim linkimle hem uygun hem indirimli alabilirsiniz. Bunda bir sıkıntı yok. Şimdi ne yapıyoruz abi? Şöyle klasik oyuna giriş yaptık. Hesabımızın son halini gösterelim. yüz otuz sekiz bin sekiz yüz seksen sekiz. Yani yüz otuz dokuz K diyebiliriz. Bu arada, e, sesimden dolayı gerçekten kusura bakmayın. Bir tık kısıklık var. O yüzden, e, çatallı geliyorsa hakkınızı helal edin. Şimdi bu arada şunu fark ettim. Oyuna Labubu, Lapupu, da Labubu kartı gelmiş. <laughs> Evet, gündemde. Şimdi hesabımızın son hali bu şekilde. Çok bir şey yok zaten biliyorsunuz. Şöyle bir ödemelerimizi hemen alalım. Şunları sizin gözünüz önünde alalım. Yeni yapıldı zaten. Ben de uzun zamandır girmiyordum. Girdim. Bir ödeme yapıldı. Burada bir şeyimiz var mı? Tabii ki de var. Alalım abi. <clears throat> Şöyle aldık mı aldık. Ee, hediye paketi yokmuş. Üzüldüm. Ama olsundu. Şunları ufak ufak toplarız. Bunları toplamayı unutmayın. Benim gibi olmayın. Hediye paketi varken elmas çekin. Oradan Badin şarabı mıdır? Yok, Badin şarabı değildi. Bir ufak bir şey iksir geliyor. Çarpı üç veriyor biliyorsunuz. Ya bu oyunun, e, şunu seviyorum. Yani sevmediğim özellikleri çok fazla ama sevdiğim özelliklerinden biri de, e, girmediğim halde, örnek veriyorum, ha-, ayda günlük, e, emek oranı yapıp seti dizebiliyorsunuz. Nasıl dizebiliyoruz derseniz şöyle. Hmm, neredeydi? Bu arada amfi attım az önce. Onu da söylemiş olayım. Bulana kadar bir, bu arada bir sürü etkinlik yapmışım. Şunları alabilir miyim? Ya parasız etkinlikleri mevcut olması bir oyunun benim hoşuma gidiyor abi. Gerçekten hoşuma gidiyor. Diyebilirsiniz, Varcune'de de var. Saygım sonsuz. Ben de oynuyorum keza. Onun videoları da gelecek. Amfitiyatroyu da alalım. Bak şu kutulardan her yerden alıyoruz şimdi. Doğru mudur? Doğrudur. Kart avından da. Ee, oyuna girişten de. Labubu kartı. Yüzlük. Okey.
Şöyle eşya takasına girdiğimizde neredeydi? Aylık eşya takasında. Bak burada maddeyi toplayıp buradan bedava kostümü S seviye bir de fashion alabiliyoruz. Şimdi biz ne yapalım? Biliyorsunuz beni. E, şu ana kadar izleyenler bilir. Hiç öyle çok sistematik yapmam. Siz yapmayın derim hatta. Patara kütara harcar, keyfimi alır, çıkarım abi. Şimdi bir şans takasına bakalım nelerimiz var. Şans takasında bir ölü savaş tanrısı kıyafeti diye bir set var. Değişik bir isim var. Burada yıldızlı cadı şapkası. Burada Cadılar Bayramı balkabağı. Tabii ki isteğimiz fashion artı e, bineği de almak tabii ki ama fashion artı ne denir? E, ünvan. Haricinde bana şundan lazım. Şu arkadaş nerede? Şu siyah maddeden lazım ki buradan da elli üç yapmışız. Fashion'ı, fashion'ları almaya çalışmam lazım ama ondan öncesinde abi ne fashion'ı burada kaç tane? üç tane mi? dört tane mi ünvan veriyor? sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki. üç yüz yirmi tane yap. dört ünvan versin. bir K yakın S G verse dört K. Şuna bak, müthiş. Bizdeyken iki ya da birdi. Süper olmuş. Parayı çek. E, güçlen. Şimdi bunları ufak ufak topluyorum. Bunları ben video sonuna da bırakırım. Sıkıntı yok. E, şans takasımızı biraz alacağız. Şöyle etkinlik dediğimizde. Bundan ne çıkıyor? Işık meleği düşüş. Kral tacı. Ay, kral tacı. Kral tacı da alabiliriz. Hmm, bak sihirli binekler de var. Var ya, tam para harcanacak zamana denk gelmişiz. Büyük balkabağı. Balkabağı. Bak şu gökyüzü şurubu burada da satılıyormuş. Bundan bir e, iki tane alalım. Da. Ha, iki yüz istiyormuş zaten. Tamam, okey. Ben diğerlerini hallederim toplamayı. Şimdi beni biliyorsunuz, ben aslında on bir on bir basarım ama biraz öyle yapalım ya. Aması yok. Bas. Şöyle zaten fullenmeden bize bir şey atmaz. Hani bir fashion parçasını dahi atmıyor. En azından cin anlaşması atsın. V I P'lik atsın. Bitiyor çünkü. Şöyle bastık. En azından bineği aldık tek de güzel. Bence gayet iyi. Şöyle yirmi bir basalım. Bineği almak bile keyiflendirdi. Binek de lazım. Çünkü kırktan sonra millet üç sayfa beş sayfa binek basıyor. Bizde bir tane yok. Bastığımızda bir binek daha atarsan küfür ederim diyecektim. Peri kristal incisi. Aynen, fashion'ı atmaz ya da ünvanı atmaz zaten. Niye atsın? Böyle bunları kullanalım. Lavabo kartını kullan ya. Sanki çıkacak. Bunları kullanalım. Şöyle.
Bunu çek abi. Binekler bu kadar bu arada. Yani yalan ya da yanlış yok. Burada görülenlerin haricinde bineğim yok. Çantayı bayağı bir düzenlemem lazım. Şöyle şunu kullanalım. Aha bak kaskı çıktı. Şeker partisi şapkası. Tabii katkı, kaskı hiçbir işimize yaramıyor. Yani ben en azından, ben değil de herkes öyle de değerlendirmiyor çoğu insan. Yani biliyorsunuz boş S G olmasın, saf S G olsun diye. Şimdi bize bu siyah madde denilen arkadaştan bayağı bir lazım. Bunu ben nereden alacağım? Şeker partisi siyah madde, bundan kaç tane alabiliyorum? Günlük on tane alabiliyorum. En azından onu alalım. Onu aldık da harcamadan da gelir diye düşünüyorum. Ama bugün harcama etkinliğine hiç bakmadım. En azından taş var. Bak o benim işime yarar şu an. Şunları harcayalım abi. <clears throat> Burada aynen. Burada on K harcarsak bize bir kırk filan fistan derken bayağı bir verecek. Şimdi onu geçtim. Bunu da geçtim. Buraya gelelim. Burada da bu arada dediğim olmuş bak. Daha demin ö-, geçen de öyleydi. Evet şimdi değişmiş ama oyun bile gitti bir an. Ne oldu lan öyle? Şimdik, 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 şimdik. Şans takasına basasım gelmiyor çünkü çok boş atıyor. O yüzden bir yüz tane bir kral tacı alalım. yüz taneyi bir tak diye açalım abi. Bakalım kaç tane kral tacı atacak. yüze yüz atar mı? Ya da ne bileyim bir fashion falan, bende olmayan fashion falan atar mı? Aslında fashion atsa en azından iki parça fashion atsa. Bir kıyafet ya da kask. Eşe kask diyorum ya. Şimdi kask dedim ya, kask atacak. <laughs> Dur bakalım. Burada da takasta herhalde bayağıdır almadığımız için bunu alalım. Tabii şu an alamayız da. yedi K mı harcamışız? Aynen. üç K daha harcamamız lazım ki şu on K'lığı da alalım. Kral tacımız altmış dokuz. Aa, bir tane silah atmış. Hiç yoktan iyidir abi. Güzel. Güzel. Ama yüz atmadı sanki. Gerçi yüze yüz atar ya. Hepsinden birer tane atmaz mı? Atmaya da bilir. Atmadı. seksen dokuzda kaldı. Şimdi.
Şunu bir alalım. Taş maş burada bayağı bir şey var. <clears throat> Bunlar birikiyor abi. Bunlar biriksin. Siyah maddeyi de geçtim. Bunu da geçtim. Bunu en son alırız. Fashion, ha, kral tacı. yüz olunca S seviye bunu veriyormuş. Mesela bu ne? S seviye romantik mor. Umarım bende yoktur derim ve aldım. Umarım bu arada. Belki de vardır. Bakmadım çünkü. Bunu aldık. Ee, birkaç K daha harcamamız lazımdı. üç K mı? üç K daha acaba ne yapsak? Kral tacı yapmasak. Hmm, bunda canavar fosili sekiz milyon. Bunu geç. üç K'lık şans takası yapacağız abi mecbur. Ne yapacağız başka? Sihirli Fashion'ın etkinliği nerede? Şuna da bakalım dostlar. Hem sizler de beni izleyerek şu an neler alınır neler alınmaz görüyorsunuz. Balık burcu. Burada güzel binekler var bu arada. Gerçekten. Kuğu Gölü yüze yüz istiyor ama işte. yüz ondan yüz ondan. Ne kadardı bunların kutuları? otuz. yüz bundan alsam üç yüz. üç K zaten olmaz. Sarmaz abi, yok. Bu da yetmedi. O yüzden ne yapacağız abi? En temizi bundan iki tane daha alacağız. bir dört yüz, bir dört yüz, yani iki sekiz yüz olacak. Kalan iki yüze de şuradan. <clears throat> Bunu aldık mı? Herhalde harcamamız tamamlandı değil mi? Aynen on, on K. Şans takasına da geleceğiz abi. Merak etmeyin. Hiç bekletmeyeceğim abi. Böyle bak. elli. elli. Bakmıyorum bile çıkana. Sembol taşı çıktı. Keşke bak, yani baksaydım yani. Bir tane daha binek çıktı. Süper abi. Çöp üstüne çöp. Hiç bakmadan şunu sat. Şu oyuna maalesef hala getirmediler istediğimizi. Evet. Şans takısı bayağı bizi bir hüsrana uğrattı. Onda gerçekten bayağı bir hüsrana uğradık. Bir parça bile alamadık ama olsun. Umarım şuradan bir böyle üç mü oldu? Böyle kaç oldu? yedi, altı, yedi, sekiz mi oldu? Aynen. Böyle on beş. Al artık. on K'yı da aldık mı? Kaç tane oldu abi? yüz tane olmuş. yüzü bastım abi. Umarım bir şeyler atar. Yani ne bileyim fashion'dır. E, şu siyah şeyi en azından ya bir ünvanlık yapacak o garanti. Onu yapmazsa zaten burada bir sıkıntı çıkarırız. seksen değil mi bir tane ünvan?
Aynen seksen. Keşke yüz altmış yapsa da nerede? Daha seksen anca yapmış. Evet. Aç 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 hadi. Var ama ya üç beş parça fashion'ımız var. yüz kırk K geçildi. Hadi artık aç artık. Bunun hala bu açmaları çok yavaş ya. Umarım şu romantik set bizde yoktur ya. Aktif değildir. Aktifse bu arada niye? Ben bu arada olmayabilir, olabilir aktif. Dur bakalım. Bakıyoruz şu an. Tamam, yokmuş. Çok güzel. Evet. Bitti. yüz on tane. Şuradan da te-, takasa geldiğimizde bir tane ünvan alalım. Ne alalım? Kayıp Kurt Adam ünvanı, Şeker Partisi ünvanı. Hepsi aynı mı veriyor? Bir dakika lan. iki yüz, iki yüz, bin, iki yüz, iki yüz, bin, dört yüz, dört yüz, iki bin. E ben bunu alırım kardeşim. Bak buna sizler de bakın dostlar. dört yüz, dört yüz, iki bin diyor. sekiz köşeli Bionic K. Alsana abi bunu. bir K fazladan E P, iki yüz, iki yüze fazladan sihirli saldırı ve saldırı. Tamam. Şimdi şöyle birleştirmeye gelelim. Ya da birleştirme diyorum, pardon. Değerlendirelim. Şeker Partisi kıyafet dağıtmışlar. Nereden geldi bilmiyorum ama gelmiş. Güzel. <clears throat> Bir iki yıldız atar mı? Hadi oğlum. Beklet ama bari bir üç dört yıldız at. Bu arada hesapta altın azalmış, onu fark ettim. Çok güzel. Beklettiğine değdi abi. dört yıldız. Süper. Devam edelim. Romantik setimiz vardı. Bu nasılmış abi? Bu da değişik. Buna iki atacak. Hadi abi at artık. bir mi? Direkt beşi kullandım abi. Hiç kimse kusura bakmasın. Çöp oldu çünkü. bir de iki de çöp. Buna yüksek at bari. At artık yüksek. Yani iki. Diğeri nerede? Bakalım bakalım bakalım. Romantikti değil mi o da? Böyle bastık, buna bari iki üç bir şeyler at diyeceğim de bu ne oğlum? Al bunu da bas. Hı. yüz kırk K S G'ye ulaştık. Böyle sekiz köşeli ünvanını kullandığımızda yüz kırk iki K olduk neredeyse. Bak bu ünvanları siz de böyle alın dostlar. Çok iyi.
Haricinde şunu hadi ya gel, hiç uğraşma. Neredeydi o? Bir mi gelmişti? Bir şey gelmişti ya. Buna iki gelmişti. Bas. Full olsun. İşte bu. Süper. Değdi. Değdi abi şu an. yüz kırk iki K. Süper abi. Evet. Birleştirme yapalım mı? Böyle bir iki yapalım bunun en azından. Bunu da iki yapalım. Böyle patara kütere bir şeyler yapıyoruz. üç olsun. Şunu iki yapalım. Bak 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 arka arkaya. Bu arada videoda bayağı bir şey yaptık. Ne detaylı oldu. Bu detaylı göstermemin sebebi dostlar, dediğim gibi eksi otuz dokuza geçiş yapacağız. beş oldu. Çok güzel. Böyle bir, bir, iki. Hayır, yanlış yaptım. Niye öyle bir şey yaptım ben? Oyunu da durdurmadı. Neyse. otuz var. Yani bir elli tane daha bulursak, toplarsak süper olacak. Ne için? Oradan da bir ünvan daha alacağız. iki K daha oradan bir iki K süper. Şunları toplayalım abi. Çok güzel. Şimdi bunlar toplandı. Şuraya bir gelelim. beş tane daha fashion'ımız var. iki olan bir şey var mı? bir ya da iki. bir yoktur da iki vardır. Onu da basalım. Sonra da videomuzun hatta belki bir savaş alanı açıksa savaş alanı göstereyim diyeceğim. Çünkü şu an boş. Aktifleştireceğiz inşallah. Haydi bismillah. Çok güzel. Bak bu da çok iyi oldu. yüz kırk iki sekiz yüz otuz. yüz kırk üç K diyelim biz ona. Ben bunları da açarım, değerlendiririm. Taşları çoğaltırız. Daha elmasımız da var. Olacak da Allah'a şükür. Yapacağız bir şeyler. Yüzbaşı madalyamız duruyor. Evet. yüz kırk iki K, yüz kırk üç K. Bu şekilde devam. Hatta şöyle yapalım. Gelin. Gel abi. Video sonunda şöyle dostlar sizlere şunu göstereyim. Göstereyim dedim de şu yani biliyorsunuz zaten hepiniz. Böyle Kahraman Sarayı'na gidelim abi. Biliyorsunuz kart etkilerinden dolayı orada S G'ler yükseliyor. Hepimiz görmüş olalım. Ben böyle görmeyi seviyorum en azından diyelim. Bunları da toplayalım. Oyun sonu ben toplarım bunları. Buraya gelelim. Tamam, saklı orman açalım. Yarar kullanmadan başla dedikten sonra S G'miz evet yüz elli bir K. Görüyorsunuz. yüz elli bir K. <laughs> Dostlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, dediğim gibi tekrardan her oyun videoları gelecek. Yani Legend hakkında. Fakat Reborn'a da bir başlangıç attık. Hepinizi bekliyorum. Dediğim gibi grubu aşağıya bırakacağım. E, referans linkim aşağıda. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın.